At
Mühendis Gaming'den herkese merhaba. Bu sefer ben Mustafa. Zaten ben videoyu çekiyorum şu anda. Popo patates. Bu sefer yanımda kim vardı?
Alican var.
Aynen Alican var. Alican Reis var. Ama Skype'tan değil tabii ki de. Yanımda gerçekten.
Evet.
Sıçtım çünkü. Popo patates patates.
Mayfair. What have I done?
Altımıza sıçtık, o yüzden ışıkları bile kapayamadık.
This is crazy.
Yemedi yani.
Don't forget. Don't forget. I must stop him.
Ve oyun başladı.
Focus. My name is...
Bunun daha beter. Oyunu az çok biliyorum. Biliyorum.
O biliyor, ben de bir kez bir iki kez oynadım ama onun kadar değil.
Kaç siktir. Ya! Abi korkuyorum ya.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha?
Ki. Yalnız küfür edebiliriz. Bunun için özür dileriz. Çünkü
Ağzımızdan kaçabilir. O korku da siz de edersiniz. Hatta ana bacı sayarsınız yani.
ana bacı seks. <laughs> Neyse.
Canavar beyaz yerine mora kaçıyor.
<laughs>
Ve kalktık.
Evet.
Oyuna başladık. Şimdi ağzıma sıçtık. Ben şu an sıçtım.
Bir dakika. Nereye gideceğiz? Ben bunları takip edeceğimiz diye biliyorum. Ha tamam.
Yok ya. Devam.
Stop.
Yok.
Of abi kim şimdiden ha. Döküyor. Oha ha. Yani şey patates olduğu için böyle patates alınız ki.
Evet. Bir.
Alın.
Hı. Başladım bunu.
Aha! Bu ne acaba? Al bakayım.
Orada Tinder Box aldık.
Kinder bu.
Mustafa gardırobun içinden çıkabiliyor değil mi canavar sesi?
Ben saklanırım genelde.
Ha.
Ama saklanırım.
Evet.
Ya ben bunu nasıl döndürüyorum ya? Ananı sikeyim.
Evet, canavar bizi şu anda ağlatacak.
Ya çık! Sister git pezevenk.
Mor yarrağıyla mora kaçacak.
Git.
Ve altında sıçmak zorundayız ve kapıyı açtık. Açılmıyor. Açtık.
Arkamızdan kapıyı kapatalım. Patates. Şimdi ben burada Stefano'yu istiyorum.
Arkana bakmadan yürü.
Bu arada ben PewDiePie'nin büyük fanıyım. Şunu söyleyeyim. Ben Stefano istiyorum. Ben PewDiePie'nin büyük büyük fanıyım.
Şimdi fanı sana sokacak ve arkasında canavar çıkacak. Altına sıçmak zorundayız.
Ananı
Ben şu an sıçtım. Aa,
patates. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yarrak.
What?
What the fuck man?
What fuck man? What the fuck? Bug'ı siz de gördünüz mü? Bilmiyorum artık.
Evet.
Of.
Lambalar sallanıyor.
Abi ya.
Canavar hala morak atıyor.
Aynen.
Aynen diyor.
Var.
Çıkar sandalyeyi.
Ananı sikeyim.
Amına kodum.
Abi oynamak istemiyorum.
Sıçıyor bu arada bizim adam.
Abi. Abi.
Ha abisi. Devam et.
Abi. Ananı sikeyim.
Oh. Devam ediyoruz. Canavar bizi sikecek.
Abi ya çok korkuyorum. Abi.
Ben sanki korkmuyorum. Bu oyunun hevesli.
Ananı.
Okey.
Abi o ses bizden mi geliyor canavardan mı?
Tam olarak belli değil. Aman saklandık, altımıza sıçtık. Yarrak canavar. Gördüm onu. Orada.
Abi çekmek istemiyorum.
Hadi Mustafa.
Yalnız facecam facecam açabilirim. Abi şu anda var ya bacaklarım.
Bende bacak kalmadı. Canavar hala morak atıyor. Ananı. Balkonda şu an.
Abi. Abi.
Şu an sahneye çıkmış gibi bacaklarım titriyor.
Anam. Anam. Aa.
Bu arada. Biraz konuşmuyoruz çünkü şu an korku durumundayız.
Aynen.
Mustafa kitaplı adama canavar saldırıyor.
Ananı sikeyim. Ananı bacını.
Artık o kapıyı açtı yani. Rüzgar açtı mı canavar mı açtı belli değil.
Ya abi PewDiePie'nin videosunu iyi ki niye izlemedim ya? Oftan izleseydim keşke.
PewDiePie nasıl dayanıyor bu işe?
Videolarını. Abi var ya kaç tane korku oyunu oynuyor ya.
Abi o adam
Beyler videoya bakmayın siz. Gerçekten oyun çok korkunç. Ben de öyle diyordum.
şu an su akıyor.
Bu ne lan? Akıtıyorlar beyler. Bunlar gör bırakıyor. Abi ananı sikeyim.
Önce buraya gelmedi.
Bunu takip edeceğiz. Ben öyle biliyorum.
Onu takip edersen canavar çıkar önüne.
Evet. Of abi sıçtım.
Bu oyunda en kötü şey,
Ananı bacını sikiş atıyor.
bu oyunda en kötü şey sen saklandığında canavarı görüyorsun giderken arkası dönük gidiyor. Sen onu görüyorsun. O ara zaten sıçtın yani. O arkasını dönüyor. O ara zaten yani evet, kapıya sası kitapla konuşamadım.
Ben
Ne oluyor?
var ya oradan.
Bu adamdaki fantezi kimde yok? Kimde var yani. Ve altına sıçtı arkadaşlar.
Abi kapı diye bir şey anlatsın.
Tek kafasına geçildi. Korkuyor. Mustafa daha çok.
Çünkü oyun oynayan benim o.
Evet. Doğrusu ben sadece yani şey aa diye çıkıp ne çıkacak?
Ananı
19th of August. It don't be God 1.
ya sik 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 popo patates. Ya! Oha, kırmızı şişe bulduk öyle. Bu ne lan? Ya kırmızı şişe.
Şişelerle fantezi yapmış.
<laughs> Ya abi sıçtım. Şu anda var ya ebemi sikiyor. <laughs> Ha bak bak.
Ağlama Mustafa.
Ya abi ağlamak siktir git. Lan piçe bak. Göt. Kal lan öyle. Ha tamam oldu.
Yarram.
Aa, bir bokluk oldu beyler. Bir bokluk şu anda.
Ne oluyor ya? Evet, bu arada söndü. Az çok geldi ama bize yetmeyecek.
Ananı. Oh.
Ve yeni bölüme
Ananı sikeyim. Abi seslerden de korkuyorsan ben bu oyunu oynamayayım değil mi? Neyse keş part 3 part 2'dir. Neyse hadi diğer bölümde görüşürüz. Bilmiyorum ne kaç dakika oldu. Az dakika olduysa da özür dilerim. Ay.